Ben Mert Ali. Haydi açalım ve inceleyelim. Logitech Z407 ses sistemi. Evet, hemen geldik. Makasımızı aldık. Şunu şuradan şöyle kestik. Haydi açıldı. Evet, açtık. Bu kanalı ilk defa izliyorsanız, evet, kutu açılımlarını böyle yapıyoruz. Şimdi subwoofer'ımız çıktı. Bir tane bu sağ mı? Sağ. Sağ deyip sola koydum. Sağ. Bir tane sol speaker'ımız var. Bir de yetmiyormuş gibi bir de şöyle bir alet koymuşlar. Bu aletin de ne olduğunu açıklayacağım. Şimdi ben hoparlörlerin teknik bilgisinden çok anlamam. 80 watt olduğunu iddia ediyor. Mavi maviye, gri de griye. Bu güç girişi. Güç girişi çıkmıyor. O bir dezavantaj sayılabilir ama çok da büyük bir şey değil yani. İsterseniz 3.5 mm ile, isterseniz micro USB ile, isterseniz de Bluetooth ile bağlayabiliyorsunuz cihazları. Masanın üstü kabloyla doldu. Birazcık bir kablo karmaşasına sebep olabilir. O bakımdan yani kişisel tercihe bağlı, tercih etmeyebilirsiniz. Ama ses kalitesinden dolayı katlanabilirsiniz. Ses kalitesi gayet güzel. Tam bir fiyat performans canavarı diyebiliriz kendisine. Ama piyasada bulmak çok zor. Almak istiyorsanız kolay gelsin. Sonra başka neler söyleyebilirim? Bunları ben yatay kullanıyorum ama isterseniz siz dikey de kullanabilirsiniz. Çok kolay. Arkasında hemen şöyle bunu buradan çıkarıp şuraya takabiliyorsunuz yani. Ses testlerini zaten yapacağız. Oyun oyunu oynayacağız, müzik dinleyeceğiz. Şimdi bu eleman ne işe yarıyor? Buradan arkasından isterseniz Bluetooth 3.5 mm veyahut da micro USB arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Bluetooth için özel tuşu var şurada. Diğeri de işte micro USB ile 3.5 arasında geçiş yapıyor. Bu alet pille, pil içinden çıkıyor. Şöyle. Ondan sonra taktım. Şöyle çeşitli işlevleri var. Şimdi uğraştırmayın beni, söyleyeyim, geçeyim, göstermeyeyim. Bir kere dokununca müzik duruyor. İki kere dokununca geçiyor. Üç kere basınca öncekine dönüyor. Bu sadece Bluetooth'ta çalışıyor. Ben öyle gördüm. Başka sistemler hiçbir şekilde çalışmadı yani. Ne durdurdu ne şey yaptı. Geçti şarkıyı. Ama şu, bakın şu çevirme mekaniği hepsinde çalışıyor. Çevirince sesini açıyor. İşte sağa çevirince açıyor. Sola çevirince kapıyor. Bunun aslında tam bir işlevi yok. Çünkü buradan sağa çevirince Windows'un sesini açıyor. Veya telefondan yapıyorsanız telefonun sesini açıyor. Yani Windows'tan ses açmakla bunu çevirmek arasında bir fark yok. Bunun sesini açmıyorsunuz. Bunun sesi sabit. Windows'tan açılınca yükseliyor gibi Yani genelde hem mesela en basitinden şey örneği vereyim. Uydu alıcıyla televizyon. Uydu alıcıdan ses açarsınız. Televizyondan da ayrı açabilirsiniz isterseniz. Bu da sanki uydu alıcısı içinde televizyon gibi. Bir tane ses açma seçeneğiniz var. Ya oradan ya oradan değil. Yani anladınız siz işte ya. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Esas demek istediğim bu. Ya ürün gayet şık gördüğünüz üzere. Şu detayı da unutmayalım. Logitech artık tekini kaldırdı. Yani isim hakkı olarak var da ürünlerine basmıyor. Logi yazıyorlar sadece. Daha iyi. Daha simple, sade. Öyle şimdi ben müzik falan dinleteyim size. Oyun oynatayım. Bir görün performansını. Şimdi müzik performansına bakalım. Ama şunu söylemeliyim ki yani çok doğru bir karşılaştırma olmayacaktır. Sizin dinlediğiniz kulaklık veya kulaklıksız mı dinliyorsunuz? Ya da benim mikrofon. Şöyle sesini yükseltebiliyorsunuz. Şunu çevirip. İsterseniz basılı tutup bu ses geldikten sonra basını yükseltebiliyorsunuz. Böyle de bassız. Ama bassız güzel olmaz tabii ki de. Fullemeye de gerek yok ama bir bas duyulsun yani. Tekrar basılı tuttuğunuzda normal sese geçiyor tekrardan. Bu arada subwoofer şu şekilde aşağıda şuradan gördüğünüz kadar artık. Şimdi oyunda bir de bakalım sesine. Oynayacağımız oyun Call of Duty Cold War.
Hudson.
We finished analyzing that mainframe that Mason Woods brought from Yamantau.
And?
Perseus was looking for the names of sleeper agents Dragovich used to chase me.
Önce bir konuşmalar, film nasıl hissettirir onu anlamak için burayı bir izleyelim.
Give us those names. We'll get Adler's team to track them down.
Perseus erased them.
Fuck me.
There's only one place you're going to find that information now. The Lubyanka building.
What, KGB headquarters? Why didn't Perseus get them there himself?
I don't know. Maybe he's operating without authorization.
I'll let Adler know. But we're gonna do this the right way, or we're not gonna do it at all.
И прежде чем Кравченко успел. This way to the vault.
Böyle saçma yanlışlıkla bir tane mermi atınca gidiyor. Öyle işte. Oha, en baştan anladı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle değişik bir şey yapayım dedim. Odanın başka bir açısından çekeyim dedim. Nasıl? Açı iyi olmuş mu? Fena değil sanki ama neyse. Hadi bay bay. Şu videoları da izleyin. Kanala abone olun, bir yerlere koymuşumdur. Kaçtım ben.